Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu üzerimde kazağı nasıl yaptığımı anlatacağım. Yapımı çok basit, 4 parça olarak hazırladım. Daha sonra bunları birbirine diktim. Toplamda 6 tane mohair ip kullandım ben. Normalde 3 yumak yeterli oluyor. Fakat ben ipleri çift kat ördüğüm için 6 yumak gitti benden. Daha küçük beden yapacaksanız daha az iple gidebilir. Benim üzerimdeki 44 bedene kadar rahatlıkla olur. Eğer ki daha ufak çalışmayı düşünüyorsanız da çektiğiniz zincir sayılarını azaltmanız gerekiyor. Daha büyük için daha fazla zincir çekmeniz gerekiyor. Videonun içerisinde bununla ilgili bilgileri zaten veriyorum. Yapımı çok basit. Tek bir model üzerinden ilerliyoruz. Sadece trabzan yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Ve görüntüsü bu şekilde duruyor. Benim çok içime sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer örerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Şimdi lafı daha fazla uzatmayayım. Bu video hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı ve bana destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdi ben bir parçasını hazırladım. Diğer parçasını birlikte öreceğiz. Bu benim ön parçam veya arka parçam. Hepsi aynı olacak. Ön, arka, kollar hepsinin başlangıcı, yapımı aynı. Sadece sayılarda farklılıklar olacak. Bu şekilde örerek başlamıyoruz. Fakat dik bir şekilde kullanacağız. Biz buradan doğru örerek başlıyoruz. Zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde gide gele örüyoruz. Yan kullanmak istemediğim için sonra döndürüyoruz. Yani bu bizim beden uzunluğumuzu temsil ediyor. Beden uzunluğunu ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekeceksiniz. Daha sonra ördükçe bu şekilde beden genişliğini ayarlayacaksınız. Ben bol şekilde ördüm. Zaten esneyen de bir ip bu. Şimdi bu şekilde nasıl bu modeli verdim, ona başlayalım. Ben ipimi çift kat kullanacağım. Bir tanesini böyle dışından, bir tanesini de içinden çıkardım. Bu şekilde birleştirip daha kolayıma geliyor benim böyle. Ayrı ayrı iki ipi de yine yan yana tutup ipleri birleştirip örebilirsiniz de. Zincir çekerek başlıyorum. Bu şekilde tığımı bir tur döndürdüm. İpimi aldım ve kilitledim. Bunu saymıyorum ve daha sonra zincirlerimi çekiyorum. Bu şekilde ipimi alıp içinden çıkıyorum. Burada önemli olan sıkı zincir çekmemek. Bol bol yapıyoruz. Zaten büyük numara tığla örüyoruz. 5 numara tığla örüyorum. Zincirlerimizi sıkı yapmamaya özen göstererek bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar zincir çekeceğim. Benim için 80 tane zincir yeterli oldu. 80 zincir benim gövde uzunluğum için yeterli. En kısmını zaten örerken yapacağız. Bu şekilde bakın bol bol zincirlerimi çekiyorum.
Şimdi 80 tane zincir çekelim. Sonra devam edelim. Bu şekilde 80 tane zincirimi çektim. Şimdi bir zincir daha çekiyorum. 81 oldu. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Son çektiğim zinciri atlayıp hemen yanındaki zincire batacağım. Hep gevşek tutuyorum tığımı, sımsıkı tutmuyorum. Hemen yanındaki zincire battım. İpimi aldım, çıkardım. Şu anda 3 tane ilmeğim var. İpimi tekrar alıyorum. İlk ilmeğimden çıkıyorum. Hala 3 tane var. Tekrar ipimi aldım. Tek seferde hepsinin içinden çıkıyorum. İkili trabzan gibi ama iki ilmekten değil bir ilmekten çıkıyoruz. Hemen yanındaki ilmeğime batıyorum. İpimi aldım. Bir tanesinin içinden çıktım. Tekrar geri kalan hepsinin içinden çıkıyorum. Tekrar doladım ipimi. Yanındaki ilmeğe battım. 3 tane var. Birinin içinden çıktım. İpimi aldım. Tek seferde çıkıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Farklı hiçbir şey yapmadan sadece bu işlemi yapıyorum. Sıra sonuna gelince tekrar devam edeceğiz. Battım, çıktım. Bir tanesinden çıkıyorum. Böyle iki tanesinden değil, bir tanesinden tekrar ip alıp hepsinin içinden çıkıyorum. Görüntüsü bu şekilde olacak. Şimdi sıra sonuna kadar örelim. Sonra devam edeceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi bir üst sıraya çıkacağım. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum bu şekilde. Tığımın üzerine ipimi aldım. Düz batmayacağız burada. Şimdi normalde şu şekilde batmamız gerekiyor ama öyle batmayacağız. İp de açık renk. Umarım detaylı gözüküyordur. İlk ilmekten başlıyorum. Zincir çektim hemen ilk ilmeğimden. Şu şekilde tutuyorum bana doğru. Burada başak şekilleri var. Şu şekilde V şeklinde. Dış tarafa, benden olmayan tarafa batıyorum. Tekrar çıkardım ipimi. 3 tane var. İlkinden çıktım. Diğer üçünden çıkıyorum. Tığımın üzerine doladım. Hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Tek kanadına batıyorum. İp alıyorum. İlkinden çıktım. Kalanından da çıkıyorum. Tek kanada batıyoruz burada. Yine aynı şekilde şu dış taraftaki kanada batıyorum.
Bu şekilde örmeye devam ediyorum. Şu şekilde modelimiz çıkacak. Burada V şeklinde modelimiz çıkacak. Tekrar doladım tığımı. Şu tek kanadına yine batıyorum. Dış taraftakine yani. Hep böyle öreceğiz. İpimi aldım. İlkinden çıktım. Diğerlerinden de çıktım. Bakın modelimiz çıkıyor. Hemen yanındakine batıyorum. Burada önemli olan tığ gevşek tutmak bu iplerde özellikle. Sımsıkı örerseniz hiç hoş durmaz. Eliniz çok sıkıysa büyük numara tığ kullanın mutlaka. İlkinden çıktım. Kalanından da. Bir kez daha gösteriyorum. Şu şekilde bana bakıyor V şeklinde. Dış tarafa battım. Aldım tekrar. İlk ilmeğimden çıktım. Hepsinden çıkıyorum. Bu şekilde gözükecek. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sıra sonuna gelince tekrar yine üst sıraya çıkacağız birlikte. Yine sıra sonuna kadar ördüm. Bu şekilde modelim ortaya çıkmaya başladı. Artık her sırada aynı işlemi yapacağım. Bir üst sıraya çıktığımda bir tane zincir çekiyorum. Tığın üzerine ipimi alıyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine demin yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Farklı hiçbir şey yok. Hemen ilk ilmeğin tek kanadına batıyorum. İpimi aldım. İlkinden çıktım. Diğer üçünden de çıktım. Tekrar ipimi alıyorum. Hemen yanındaki ilmenin tek kanadına batıyorum. Bir önceki sırada yaptığım işlemlerin aynısını yapıyorum. Batıyorum. İpimi aldım. İlkinden çıktım. Kalanlarından da çıkıyorum. Bu sefer de bu tarafta böyle V şekillerimiz ortaya çıkıyor. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Burada önemli olan tek kanadına batmak. Yani tam batmayacağız. Model ortaya çıkması için bu şekilde tek kanadına batacağız. O V şekillerini bozmayacağız yani burada gözüken. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yine sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sıra sonuna gelince bir zincirle üst sıraya çıkacağım. Ve aynı işlemleri yapacağım. Farklı yaptığımız hiçbir şey yok. Modeli anladığınızı düşünüyorum. Çok basit bir model. Kolay, yapımı da hızlı. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz bence.
Bu şekilde gözükecek. Şimdi bu taraftaki kısmı yapıyoruz. Çok hassas bir ip bu. Hemen bozuluyor. Ona göre dikkatli örmenizi de tavsiye ederim. Bir önceki sırada burada model vermiştik. Bir üst sırada bu şekilde oluyor. Döndürdüğümüz zaman tekrar buradan model vereceğiz. Bu şekilde istediğimiz bedene gelene kadar örüyoruz. Bu şekilde istediğim ene gelene kadar ördüm. Ölçülerimi de vereceğim size. Eni 56,5-57 santim. Fakat bu şekilde esniyor. Yani esneme payı da var. Bunu unutmayın. Boyu da 46,5 47 santim diyelim. Şimdi omuz yapacağız. Bu şekilde örgümüzü dik bir şekle getirdikten sonra buralara omuz yapacağız. Modelin böyle durmasını istemiyoruz çünkü. Bu yaptığımız şekillerin bu şekilde durmasını istiyoruz. Buralardan omuz yapacağız ki yakaya bir açıklık, oyuntu vereceğiz. Bu şekilde ben bir parçamın ördüm omuz kısımlarını. Aynı burada yaptığım işlemi diğer parçamda da yapacağım. Fakat atıyorum kayık yaka isteyen oldu. Omuz yapmak istemeyen var. Direktmen dikip küçük yerlerden bu şekilde omuzunun bir tarafına doğru düşürebilir modeli. O şekilde de güzel olur. Fakat hani yuvarlak yaka yapayım, yakasında lastik de olsun diyorsanız bu şekilde yapmamız gerekiyor. Şimdi omuzlarda da yine çift ip kullanacağım bu şekilde. Bu yaptığımız V'ler bu şekilde yukarı doğru bakacak, aşağı değil. Yukarı doğru baktığı kısma omuzlara öreceğiz. İpimi yine bu şekilde tığımı geçirip bir tur döndürüp kilitliyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bu uçtan başlayacağız. Buradaki boşluklara batacağız örerken. Şu şekilde şu ilk boşluğa tığımı geçirdim. Bu şekilde ip alıyorum. 3 ilmeğim var. İlkinden çıkıyorum. Tekrar ip alıp kalan bütün ilmeklerimden çıkıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi doladım. Hemen yanındaki boşluğa batıyorum buraya. Tekrar ipimi çıkardım. İlk ilmekten çıktım. Hepsinden çıktım. Aynı stilde örüyoruz. Sadece ilmek yok burada. Boşlukları batıp da yapıyoruz bu işlemi.
Yine ipimi aldım. Şuradaki kısma batıyorum. İpimi çıkardım. Tekrar hepsinin içinden çıkarıyorum. Bunu göz kararı ayarlayacaksınız. Yani şu boşluk mesela çok büyük bir boşluk. Buraya geçmiyorum. Buraya bir tane daha yapıyorum. Hemen bu yanındaki yere batıyorum şuraya. Göz kararı ayarlıyorum ilmeklerimi. Önemli olan burada yaptığınız ilmek sayısıyla diğer uca yaptığınız ilmek sayıları eşit olmalı. Karşılıklı eşit sayılar olmalı. Dikeceğiz çünkü bunu. Bu şekilde öreceğim. Bu şekilde ördüm. Yaklaşık olarak 21 santim bir omuz ölçüm. Şimdi bir sıraya çıkacağız. İlk sırayı bu şekilde yapıyoruz. Üst sırada yine aynı işlemi yapacağız. Bir zincir çekip tığın üzerine ipimi alıyorum. Örgümü çeviriyorum. Yine aynı şekilde şu tek kanada batıyorum. Dışarı bakan. Dışarı bakan tek kanada batıp ilmeğimi çıkarıyorum. İlkinden çıktım. Hepsinden çıkıyorum. Hemen yanındakine tek kanada batıyorum. Örerken nasıl ördüysek omuzlarda da yine aynı işlemi yapıyoruz. Farklı hiçbir şey yok. Bir zincirle üst sıraya çıkıyoruz yine. Ve tek kanada batıp örüyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Bunu istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde gözükecek. 4-5 sıranın ben yeterli olacağını düşünüyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra ipimizi kesip diğer tarafı yapacaksınız aynı şekilde. Şimdi bunu istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Bu şekilde omuzumu da tamamladım. Daha sonra buradan ip bağladım ve bu şekilde örüp bu kenarı da tamamladım. İki omuzum da bu şekilde. İki tane bu parçadan yapıyoruz. Bir ön ve bir arka olacak şekilde. İki tane bu parçayı yaptıktan sonra kolları öreceğiz. Kollarda da yine aynı şekilde örüyoruz. Sadece omuz yapmayacağız. Bu yüzden göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Bu benim kol için ördüğüm parça. Yine buradan başladım örmeye. Üst sıraya çıkarken bir zincir çektim ve tek kanadına batarak yine trabzanlarımı yaptım. Bunun uzunluğu da yine sizin isteğinize göre, kol uzunluğuma göre ben ayarladım. Bunu da yine 80-85 zincir arası zincirle başladım.
Uzunluğu 51 santim. Çünkü bu şekilde dikeceğiz yine bunu da. Bu modelimiz bize dik bir şekilde bakacak. 51 santim bu uzunluğu. Eni ise 38 santim. Bunda sadece omuz yapmıyoruz. Bir de ördüğüm parçadan bir tık daha ufak. Arada şu kadar bir fark var. Yine kolumuzda aynı şekilde yapıyoruz. Dikerken de bu şekilde dikeceğiz. Bu başaklar dik bir şekilde olacak. Yan bir şekilde değil. Şimdi omuzlarımı birleştireceğim. İğne ile birleştireceğim. Bu şekilde aldım bir parçamı. İlk ilmekten iğnemi geçirdim. Ve buraya düğüm atıyorum. Çift düğüm atıyorum sağlam olması için. Düğüm attıktan sonra karşıdaki parçamı alıyorum. Yine hemen ilk ilmekten iğnemi geçiriyorum bu şekilde. Ya karşılıklı dikeceğiz bu omuzları. Bu ipleri daha sonra temizleyeceğim. Tekrar buradan ilmekten geçirdim. Karşıdan da geçirdim. Sağlam olması için bir tur daha aynı ilmeklerden geçiriyorum. Daha sonra yanındaki ilmeğe geldim. Hemen onun karşısındaki ilmeğe de geçirdim iğnemi ve çekiyorum. Tekrar yanındaki ilmekten aldım. Karşıdaki ilmekten. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bu tarafı yaptıktan sonra diğer omuzumu birleştireceğim. Sonra kolları birleştirip yanlarını kapatacağız. Zaten kazağımız hazır oluyor. Birleştirme işlemini yaptıktan sonra da sadece lastik örmesi kalacak. Bu şekilde. Sıra sonuna kadar birleştirelim. Daha sonra kolları birleştirmede yine devam edeceğiz. Bu şekilde omuzumu birleştirdim. Şimdi kol ekleyeceğim bu tarafıma. İğnem tam böyle orta noktasında kalmışken bu ördüğümüz ip çok esnediği için bu şekilde ekleyeceğim ben. Şimdi kolumu ikiye katlıyorum. Bu şekilde tam orta noktasını buluyorum. Burası benim orta noktam.
Bu orta noktamdan başlayacağım. Buraya denk gelecek. Yine bakın dik bir şekilde yerleştiriyorum ki kollarımızda da aynı şekilde dursun. Bu orta noktam tam birleştirdiğim son noktaya gelecek. Bu parçayı bu tarafla diğer tarafında diğer tarafımla birleştireceğim. Çok fazla esnediği için eşit olması açısından ben bu şekilde yaptım. Yine buradan hemen iğnemi geçiriyorum. Zaten buraya bağlı şu anda. Sıra sonuna kadar diktiğim için. Şimdi burada ilmek olmadığı için bu şekilde karşılıklı boşluklardan çok içeri girmeden yani böyle batıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde dikeceğim. Sıra sonuna geldiğim zaman tekrar bu orta kısma ip bağlayıp öbür taraftan dikeceğim. Çünkü şu an tek kenarını dikiyoruz kolumuzun. Burası bittikten sonra diğer kenarını dikeceğim. O şekilde eşitliyorum ben. Siz bu uçtan başlayıp sıra sonuna kadar da dikebilirsiniz. Ben bu şekilde eşitlemeyi tercih ettim. Burada yaptığımız işlemlerin aynısını diğer taraf için de yapalım. Daha sonra ikiye katlayıp zaten yanlarını da birleştireceğiz. Bu şekilde dikiyorum. Bütün parçaları dikelim. Sonra tekrardan devam edeceğiz. Bu şekilde omuzları ve kolları birleştirdikten sonra ikiye katlıyorum. Ve daha sonra kol altından başlayıp bu etek ucuna gelene kadar yine aynı şekilde dikeceğim. Yine iğne iplikle dikiyorum. İki kenarı da bu şekilde diktikten sonra artık lastiklerimizi yapacağız. Yakası bu şekilde duruyor. Yakaya da bir lastik yapacağız. Yanları da birleştirelim, sonra devam edelim. Bu şekilde bütün parçaları birleştirdim. Şimdi yakamı yapacağım. Lastik yaparken yarım milim tığımı küçültüyorum. 5 milimlik tığ ile örüyordum. Şimdi 4,5 milimlik tığ ile devam edeceğim. İpimi alıyorum. Yine çift kat ipim. Bu şekilde bir tur döndürüp ip alıp kilitliyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Şu köşeden başlayacağım ben. Şimdi bu köşeden batıyorum. İpimi çıkardım.
Tekrar ip aldım. İki tanesinden çıkıyorum. Tekrar ip alıp diğer ikisinden çıkıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Burada ilmeklerimiz yok. Yine göz kararı batacağız. Şu şekilde şuradaki boşluğa batıyorum. İpimi aldım. İkili trabzan yapıyorum. İlk kere de çıkıyorum. Hemen yanındaki boşluğa battım. Bir ikili trabzan yapıyorum. Mesela burada çok bol olmuş. Buradan dönüşte tekrardan buraya trabzanlar yapacağım. Şurada yapıp şuradaki arayı boş bırakmayacağım yani. Döndüğümde buraya kadar geldiğimde yine buraya trabzan yapacağım. Bu şekilde göz kararı trabzanlarımızı yapıyoruz. Batıyorum. İkili trabzan. Hemen yanındaki boşluğa battım. Sadece bir sıra bu işlemi yapalım. Burada mesela boşluk çok fazla. Bu şekilde hemen şuraya batmıyorum. Buraya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra yan taraftaki boşluğa geçiyorum. Artık göz kararı elinizin ayarına göre bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldiğimizde yine devam edeceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi ilk başladığım ilmeğin tepesine batıyorum. İpimi alıp ilmek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3 zincirli bir üst sıraya çıktım. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şimdi tığımı bu şekilde geçiriyorum. Bir ilmekten. Tekrar ipimi aldım. Yine ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın üzerine ipimi aldım. Bu sefer arkadan doğru bu şekilde geçiriyorum. Tek bir ilmekten yine ipimi çekiyorum. Yine ikili trabzan. Tekrardan bu şekilde tığımı geçirip ikili trabzan yapıyorum. Hemen şu şekilde arka taraftan ipimi doluyorum. Bu şekilde tek ilmeği alıyorum. Bir ön taraftan bir arka taraftan sıra sonuna kadar yapacağım. Tığ işi lastiği bu şekilde yapıyorum. Farklı bir şey yok. Sıra sonuna kadar hep aynı işlemi gerçekleştiriyoruz.
Ve görüntüsü bu şekilde duracak. Sıra sonuna kadar şimdi bu işlemi yapalım. Sıra sonuna kadar ördüm. Buradaki ilk ilmeğe batıyorum. İpimi aldım. İlmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Daha fazla yapmak isterseniz yaka kısmını 3 zincirle bir üst sıra çıkıp yine bir ön taraftan bir arka taraftan alıp devam edebilirsiniz. Benim ipim yetmeyecek gibi olduğu için bu şekilde bıraktım. Kolları yaptıktan sonra ipim kalırsa bir sıra daha öreceğim. Görüntüsü bu şekilde oluyor. Şimdi kollara geçelim. Kolda da yine aynı şekilde lastik öreceğiz ama önce burayı bir darlaştırmak istiyorum. Tığımı bu şekilde döndürüp bir ilmek oluşturuyorum. Herhangi bir boşluktan tığımı geçirdim, ipimi aldım. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrardan yanındaki boşluktan tığımı geçirdim, ipimi aldım, bekliyorum. Hemen yanındaki bir boşluğa batıyorum. Tekrar ip alıyorum ve hepsini tek seferde çıkıyorum. Bu şekilde bu ağız kısmına bir büzgü vereceğiz. Yanındaki boşluğa batıyorum. İpimi aldım. Tekrar yanındaki boşluğa battım. İpimi aldım. Tek seferde üçünün içinden çıkıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar eksiltme yapacağım. Sık iğne ile. Siz bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Böyle bol da bırakabilirsiniz. Fakat ben dar olmasını istiyorum kol ağzının. Bu şekilde darlaşmaya başladı bile. İlmek olmadığı için göz kararı aradaki boşlukları batıp da darlaştırma yapıyorum. Siz de bu şekilde burayı darlaştırabilirsiniz. Sıra sonuna kadar örelim şimdi. Sıra sonuna kadar ördüm. Başladığım ilmeğe geldim. Tığımı batırıyorum ip almadan. Şimdi ipimi alıp tek seferde çekiyorum. Burada bir ilmek kaydırma yapmış oldum. Ve bu şekilde kol ağzım ufaldı. Sık iğne ile eksiltme yapıp darlaştırdığımız için. 1, 2, 3 zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar yanındaki ilmeğe batıyorum. Bir ikili trabzan. Bu sırada sadece ikili trabzan yapacağız. Yakada yaptığımız işlemin aynısı. Her ilmeğe ikili trabzan yapıp birer tane, daha sonra lastiğimizi geçeceğiz.
Bu şekilde trabzanlarımızı da hazırlayalım. Sıra sonuna kadar trabzanlarımı yaptım. Buradaki ilk ilmeği batıyorum. İpimi alıp ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Yine 3 zincirle bir üst sıraya çıktım. Yakada yaptığım gibi tığımı bu şekilde geçirip bir ön ilmekten alıp ikili trabzan yapıyorum. Bir arka ilmekten alıp burada yakadan tek farklı şey başlarken sık iğne ile eksiltme yapmış olmamız. Geri kalan her şey yakadaki gibi. Bir ön sıradan bir arka sıradan alıp yine sıra sonuna kadar öreceğim. Ve şu an bu şekilde gözüküyor. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna kadar ördüm. Yine buradaki ilk ilmeğe batıp ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. 3 zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar tığımın üzerine doladım. Zaten şu anda belli oluyor. Ön taraftan aldıklarımız çıkıntılı, arka taraftan aldıklarımız böyle geride duruyor. Yine ön taraftan başlıyoruz. Burada önemli olan hepsinin bir hizada olması. Arka taraftakileri arka taraftan, ön taraftakileri ön taraftan alıp ikili trabzanlarımızı örmeye devam ediyoruz. Buradaki uzunluk sizin zevkinize kalmış. Ben 4-5 sıra örmeyi düşünüyorum. Siz ister 2 sıra yapabilirsiniz, ister 10 sıra yapabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış. Bu kolda yaptığımız işlemin aynısını diğer kolda da yapacağız. Sıra sonuna geldiğimizde 3 zincir çekip yukarı çıkıyoruz ve aynı işlemi yapmaya devam ediyoruz. Yeterli uzunluğa geldiğimizde de ipimizi keseceğiz artık. Görüntüsü bu şekilde duracak. Bakın bu şekilde nizami durması gerekiyor. Önden aldıklarımı ön taraftan, arkadan aldıklarımı arkadan. Burayı istediğimiz uzunluğa gelene kadar örelim. Diğer kolu da yaptıktan sonra zaten kazağımız bitmiş oluyor.